Ülkemizin her yerinden maalesef adaletsizlik ve kalitesizlik akıyor. Bütçeden de öyle. Bir adaletsizlik uygulaması başımızdan geçen. Ergenekon çöktü. Benim bu cümleyi söylemem bir saniyemi aldı. Ama bu cümleyi bu ülkenin kurması on bir senesini aldı sayenizde. Ama emin olun hiçlik hiç bu kadar tehlikeli olmamıştı. Hiçlik hiç bu kadar zamanımızı çalmamıştı. Hiçlik hiç bu kadar insanı mağdur etmemişti. altmış bin dinleme, on yedi bin sayfa iddianame, ölümler. Yıllarca kamuoyu ve yargı hukukun ciddiliğine sarmalanmış palavralarla, şüphe ve korkuyla düşünmeye ayartıldı. Neden? Çünkü adaletin hüküm sürmediği her yerde hakim güçlerin hırsları hüküm sürer. Yaşanan buydu. Peki bu utanç kimin? Geçip geldiğimiz yerlerin ufkundan kendinize şöyle bir bakıyor musunuz? Birliklerimizden terörist diye alındık. Subay nasıl terörist olur demediniz, iyi paketledik diye sevindiniz. Zekeriya Öz bana itirafçı ol dedi, onun altına zırhlı araç verdiniz. Askerleri şenliklerle tutukladınız, ha burada askerleri bizleri şenliklerle tutukladınız, ha burada teröristleri şenliklerle karşıladınız.
Değerli arkadaşlar, karşılıklı değil. Sayın Hatip'i dinleyin.
iki bin sekizde tutuklandığımdan bir sene sonra, iki bin sekizde tutuklandığımdan bir sene sonra ilk duruşmaya gittiğimde oradaki seyirciler bu çocuğun burada ne işi var diye söylediler bana. Ne çocuğu? yirmi dört yaşında bir teğmeni örgüt yöneticisi, generalleri üye yaptınız. Olur mu öyle saçmalık demediniz. İzlediniz. Nutuk suç unsuru yapıldı, oralı olmadınız. Oysa Nutuk'u Mustafa Kemal'in ışığından ruhları kamaşan yarasa aranacak suç unsuru görebilirdi. İzlediniz. Bunlar Mustafa Kemal'in yenilmezliğine karşı duyulan kızgınlığın zavallıca gösterisinden başka bir şey değildi. Adam öldürmekten hükümlü adamları bize gizli tanık yaptınız, izlediniz. Subayın cep telefonuna sehven terörist numaraları eklendi. Ben terörle mücadele ediyorum. Dağdaki teröristin kurşunu beni şehit yapardı. Bunlarınki beni terörist yapmaya çalıştı, izlediniz. Ali Tatar bu hukuksuzlukla yaşayamam diyerek intihar etti, izlediniz. Selasına kulak vermediniz. Ayın on dokuzunda anması var. Bakalım gidecek misiniz? Kudüs'ü Okur Ergenekon'un kasasıydı. Cenazesini belediye kaldırdı. Vicdanlarınızı karanlıklara, hakikat duymazlığın ve aman bana dokunulmasının rahatına sürüverdiniz. Kumpas netti. Kumpas netti. Müebbet yağdırdılar, izlediniz. Hayır hayır, gülerek izlediniz. İnsanları bir kaşık suda boğmaya çalıştınız. Fakat başaramadınız. Çünkü bizim masumiyetimiz sizin karanlıklarınızın erişemeyeceği bir yükseklikte nefes alıp veriyordu.
Bizleri esir aldığınızı sandınız. Esir aldığınızı sandınız. Şu an parti meclis üyemiz de cezaevinde. Ama bizi esir alamazsınız. Çünkü bizim esir alınan tarafımız en az var olan tarafımız. Bizim asıl var olan tarafımız bedenlerimize sığmayarak taşan ve ülkemizin sonsuzluğunda nöbet tutan ruhumuzdur. Ve tarih bu ruha vurulacak kelepçe üretememiştir. Çok hata yaptınız, çok. iki bin dört yılında M G K karar aldı. Yurt dışında F tipini takip edin, özel okulları takip edin, öğrenci evlerini İçişleri Bakanlığı takip etsin, öğrenci evleri uygulamalarına engel olunsun, bağışlar ve usulsüz para hareketleri MASAK tarafından takip edilsin diye tavsiye kararı aldı, oralı olmadınız. Yapsaydınız on beş Temmuz olur muydu? Olmazdı. iki bin yedide terör tanımını değiştirdiniz, Fethullah Gülen'i kurtardınız. Yap, yapmasaydınız bugün eğer on beş Temmuz yaşanır mıydı? Yaşanmazdı. iki bin on referandumu ile yargıyı FETÖ'ye teslim ettiniz. Okyanus ötesine selam çaktınız. Bunu yapmasaydınız on beş Temmuz yaşanır mıydı? Hayır. Sonrasında on yedi Aralık milat dediniz. Ama on sekiz Aralık'ta Fehmi Koru'yu FETÖ ile uzlaşma için gönderdiniz. Nasıl bir milattı bu? Sonrasında ordu hallaç pamuğu gibi atıldı. Balyoz, Ergenekon ve diğer kumpas davalarla ve kumpas davalar neticesinde darbe gerçekleşti. Sonrasında Reşat Petek Araştırma Komisyon Başkanı oldu. Bugün sağ kolu Gülerce tanık, Sözcü gazetesi yazarları sanık. Şimdi ne farkı var? Şimdi bizim davalarda da Şemdin Sakık tanık, Genelkurmay Başkanı sanıktı. Ne farkı var? Yine mi aldatılacaksınız? Ve Türk Hava Yolları'nın ambargo koyduğunu görüyoruz. Sözcü, Bir Gün, Yeni Çağ, Karar, Evrensel gazetelerine. FETÖ'yle mücadele böyle mi olur? FETÖ'yle mücadele eden gazeteler bunlar. Nasıl bir samimiyet bu?